Tekrar herkese merhaba. Kelebeğin Rüyası tığ işi örtünün e, bütün bölümlerini biliyorsunuz birlikte yaptım, yaptık ve kanalda bütün bölümleri var. Sadece Güldeben motifini ben e, paylaşmamıştım. Onu patern şeklinde alabilirsiniz şeklinde e, koymuştum ama <laughs> kimse almadı. Dolayısıyla ben de herkese açık olarak yaptım ve YouTube'da o motife de ulaşabilirsiniz. Ee, örtünün bütün bölümlerine e, Güldeben motifinin linkini bırakıyorum. Onu da normal şekilde yapıp bu örtüye dahil etmek istiyorsanız edebilirsiniz veya farklı yerlerde elbette kullanabilirsiniz. Ee, örtünün kenar bordüründe zaten videonun ilerleyen kısmında ne şekilde yaptığımı sizinle paylaştım. Sadece şuradaki saçak kısmını size e, e, gösterdim. Diğerleri zaten sık iğne. E, buradaki sık iğne sayısını ben tabii size videoda yaptığım şekildeki e, sayılarla verdim ama siz bunu çoğaltabilirsiniz. Daha fazla etrafını giderek sık iğne sayısını çoğaltabilirsiniz. E, keza buradaki kısımları da öyle yapabilirsiniz. E, saçağı sadece bu örtüyle sınırlamayın. E, bu normal yaptığınız şalların ucuna e, da yakışabilir diye düşünüyorum. Veya yaptığınız bustiyer tarzı kısa bir bluz tığ işi, bluzun kenar e, alt kısmına olabilir. Daha uzun tutarsanız şık bir e, görünüm elde edilebilir gibi. Bunu dediğim gibi farklı yerlerde çoğaltabilirsiniz. Yastıkların kenarlarına yapılabilir. yapılabilir. E, kullanım alanı e, görmek istediğiniz yere göre elbette değişecektir. Ben sadece bu örtüde bunu kullandım. Siz e, bu örtüyle kendinizi sınırlamayın. Dediğim gibi sadece salt bir e, bordürmüş gibi düşünerek bunu farklı yerlerde değerlendirebilirsiniz. Ee, Instagram adresimle henüz tanışmayanlar için ise Instagram adresimin linkini yine açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan da beni elbette takip edebilirsiniz. Private Crocheting. Ee, ve bu şekilde örtüyü bitirmiş ol- oluyorum. Farklı bir örtüde ve farklı bir çalışmada tekrar buluşmak üzere. Herkese selam. Kanalıma ilk kez gelenler için ise hoş geldiniz. Şimdi Kelebeğin Rüyası tığ işi örtüde biliyorsunuz örtüyü tamamladım. Hatta Güldeben motifini ben patern e, şeklinde alabilirsiniz diye koymuştum ama onun e, yapılışını da e, kanala yükledim. Dolayısıyla linkini bırakacağım. Oradan da e, eğer o motiften yapmak istiyorsanız e, videoyu izleyerek e, bu örtüyü e, motif olan kısımlara Güldeben motifini koyabilirsiniz. Geriye sadece e, etrafını geçeceğimiz bordür kalmıştı. Ben tabii kendiminkini yaptım ama size de eğer benimle birlikte aynı şekilde yapmak isteyenler için e, bu videoyu paylaşmak istiyorum. Ben Bu şekilde yaptım kenar bordürünü. Bunun iki tarafında biliyorsunuz örtü kare şeklindeydi. Hatta tam kare değil, biraz dikdörtgene yakın. Karşılıklı iki tarafında bu şekilde yaptım. Bu şekilde diğer tarafında sadece sık iğne geçtim. Onu nasıl yaptığımı şimdi size söyleyeceğim. Ben burada sayı vermeyeceğim. Ama birinci sırayı giderken, yani ben birinci sırayı lacivertle gittim. Onu size siyah gibi gelebilir. Koyu bir renk. Yani şuradaki ilk sıradan bahsediyorum. İlk sırayı yaparken ben kendi sayımı vermeyeceğim ama sadece size şunu söyleyeceğim. Ee, sayılar birbirine eşit gelmeli. Şimdi tabii bu örtünün her iki tarafı eşit olmadığı için, yani tam kare olmadığı için buradaki kenarıyla karşı taraftaki kenarı aynı şekilde sık iğne olmalı. Aynı sık iğne sayısına sahip olmalı. Buradaki gelen kenarıyla karşı tarafa gelen kenarı da aynı şekilde olmalı. Şimdi ben size kağıt üzerinde bunu göstereceğim. Evet, anlatmak istediğim bu. Dikdörtgen şeklinde, tam kare değil çünkü. Şuradaki kısa olan kenarlara ben saçak yaptım. Onu size göstermiştim zaten. Bu şekilde saçak var. Diğer tarafında da aynı şekilde saçak yaptım. Buraları ise sadece sık iğneyle bıraktım. Şimdi size anlatmak istediğim, birinci sırayı giderken bunlar köşeler. Size sayı vermiyorum demiştim ama birinci sırayı giderken buradaki kısa kenardaki sık iğne sayınız ki sık iğne yapacağız. Burada kaç tane yaptıysanız karşı tarafta da aynı şekilde burasıyla burası eşit olmalı. Çünkü karşılıklı oranlar aynı. Buradaki uzun olan kısımla sık iğne sayısı ve buradaki tam karşısına gelecek olan sık iğne sayısı ise birbirine eşit olmalı. Sadece bunu anlatmak istedim. Çünkü hepsi eşit oranda değil. Buralar uzun, bu taraf bu taraf kısa. İlk yaptığınız kısımda buna lütfen dikkat edin. Burasını kaç yapıyorsanız karşı taraftaki e, kenar kısmı da aynı şekilde olacak. Kısa kenarda da kaç yapıyorsanız karşı tarafa gelen e, sık iğneyi de aynı şekilde yapacaksınız. Bu bahsettiğim size birinci sıraydı. Birinci sırayı aynı şekilde yapıyorsunuz. Hemen köşeden başlıyorsunuz. Motifin köşesinden başlayarak Sık iğne, iki zincir sık iğne yapıyorsunuz. Birinci sırayı. Ondan sonra hemen başlayarak sık iğne yapıp karşı tarafa aynı şekilde geçip köşeyi de bu şekilde yapıyorsunuz. Ve aynı renkli devam etmeyecekseniz ipi kesiyorsunuz. İkinci sıraya geçiyoruz. İkinci sırada yine aynı şekilde köşelere bu sefer tekli trabzan yapacaksınız. İki tane tekli trabzan, iki zincir, iki tane tekli trabzan. Sonrasında sadece sık iğne yaparak etrafını döneceksiniz. Bu da ikinci sıramız. Üçüncü sıra ise yine farklı renkli e, yapacaksanız eğer, üçüncü sırada da yine köşeden başlıyorsunuz veya herhangi bir noktadan fark etmez. E, yine köşelere batarak bu sefer ben bir, iki, üç, üç tane, hemen bakıyorum üç mü beş mi? bir, iki, üç, evet üç tane sık iğne yapmışım. iki zincire üç tane sık iğne, üçüncü sıradaki köşeleri. Sonrasında tek tek hepsini sık iğne batarak etrafını dolandınız ve köşeleri sadece üç tane sık iğne yaptınız. Hatta şu ortadaki sık iğneye tekli trabzan yapabilirsiniz. Yani bir sık iğne, tekli trabzan, bir sık iğne. Sonrasında sık iğneleri tek tek batıp etrafını dolanalım. Sadece köşelere sık iğne, tekli trabzan, sık iğne yaparak üçüncü sırayı da bu şekilde yapıp bitiriyorsunuz ve ipi kesiyorsunuz. Gördüğünüz gibi üç tane rengi de farklı oldu. Şimdi benim burada göstermek istediğim buradaki kısım. Zaten siz diğerlerini rahatlıkla yapabilirsiniz. Buradaki sık iğneleri yaptık. üç sıra gittik. Şimdi gelelim buradaki şuradaki kısımlara, saçak kısımlarına. Sonrasında tekli trabzana batıyorsunuz. Bakın burada tekli trabzan, yani orta nokta. Kısa olan kısımlara yapıyoruz bu arada e, püskülü, ama uzun tarafa yapabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Ben kısa taraflara yapmak istedim. Tekli trabzana batıp sık iğne yapıyorsunuz. Başa kadar bu şekilde sık iğne yaparak ilerliyorsunuz. Şuradayız. Sonrasında ipi kesiyoruz. Başlarken her zaman tekli trabzanla başlayın. Sonrasında sık iğne yaparak devam edin. Sonra tekli trabzanla bitirin. Bitirdik. Bir üst sıraya geçtik. Yine kenardan başlıyorsunuz. Bu arada ters çevirip diğer sıraya geçmiyoruz. Sadece ön yüzünden yapıyoruz bunu. Tekrar Tekli trabzan, tek tek sık iğne yaparak sıra başına gelip tekli trabzanla bitiriyorsunuz. İkinci sırayı da bitirdik. Şimdi sonuncu saçak kısmına geldik. Şimdi bunu sizinle birlikte yapacağım ben. Dilediğiniz rengi yapabilirsiniz. Ben burada bu rengi yaptım. Şimdi size gösterirken ise normal herhangi bir e, motife yapacağım. Sanki burası örtünün kısa kenarıymış gibi siz algılayın. Şimdi bunu püskül kısmını birlikte yapalım. Şimdi ben size kırmızıyla göstereceğim. Dediğim gibi siz e, buradaki motife hiç takılı kalmayın. Sanki örtünün kenarını yapıyormuşuz gibi düşünün. Burada tekli trabzan yapıp diğer uçta da tekli trabzanla bitirip e, bitirdik. O şekilde kabul ediyorsunuz. Edin. Şimdi hemen ön yüzünden başlayacağız. Şu şekilde başlangıç ilmeğini çekiyorum. Bu benim başlangıç ilmeği çek, çekiş yöntemim. Siz kendi yönteminizde yapabilirsiniz. Sonrasında tekli trabzan olarak yaptığım kenara batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Şuradaki ipi uzun yapıyorum. Tığın şuradaki noktasına gelsin. Çektim ve bitim noktası da tığın şuradaki kısımdan şu sonuna kadar gelsin. Şurada olacak. Bitim noktası da tam dibinde olacak. Sonrasında bunu on iki kez çeviriyoruz. bir. Burada burgu oluşacak. iki. Normal şekilde çevirin. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şimdi burguyu biraz sıkı istiyorsanız örtüden göstereyim. Burada ben on iki kez yaptım ve bu şekilde çok da sıkı bir burgu olmadı. Ama şimdi size gösterirken on dört yapacağım. Siz bunun sayısını on dört, on altı, on sekiz, on üç istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Sadece sıkılık oranını kendiniz karar verin. Ve bütün burgularda da aynı şekilde yapın. Yani ilk yaptıktan sonra hepsini aynı ölçüde yapın ki hepsi aynı şekilde olsun. on iki tane yapmıştım. on iki, on üç ve on dört. Sadece çeviriyorum. Çevirdikçe burada gördüğünüz gibi burgu oluştu. Bu şimdi on dört oldu.
Şu şekilde elimle tutuyorum. Bir iki pratik yaptıktan sonra deneyim kazanacaksınız. Şuradaki ilk sık iğnenin şuradaki kısmına batıyorum. Ucunu şöyle getirdim ve sadece kaydırma yapıyorum. Bunu bırakıyorum. Bakın kendiliğinden hemen burgu oluştu. Elimle de bunu düzeltiyorum. Şimdi aralıklarını iki tane sık iğne yapıp üçüncüsünde ben bu şekilde burgu yaptım. Burada siz buradaki ayarı kendiniz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. üç, dört dilediğiniz gibi. Ben kendi yaptığım şekilde göstereceğim. Sonrasında üç tane sık iğne yapacağım. Sıradaki sık iğneye batıyorum. bir, iki ve üç. Tekrar ipi uzattım, uzattım. Şuradaki tığın yardımıyla uca kadar getirdim. Sonrasında yine on dört kez çevireceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Elimle şöyle tuttum. Şuradaki üçüncü sık iğneye battım. Şu şekilde elimle ayarlıyorum. Sonrasında buraya kaydırma yapacağım. İpi alıp kaydırma yaptım. Tekrar üç tane sık iğne. Bu sefer dört yapalım. Araları örneğin geniş olsun. bir, iki, üç ve dört. Tekrar ipi uzattım. Şuradan şuraya kadar ölçüsü. on dört kez çeviriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Tutuyorum. Elimle şöyle tutarak şuraya batmak için elimle kontrol ediyorum ve ip alıp kaydırma yapıyorum. Bunu bıraktığımda da gördüğünüz gibi burgu oluştu. Elimle sadece şekil veriyorum.
Bu da dördüncü. Burada üç tane boşluk var. Burada iki tane boşluk var. Tekrar dört tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Dördüncüsüne bu şekilde yine burgu yapıyorum. İpi uzattım, uzatıyorum tığla bu şekilde şu noktadan şuradaki ucuna kadar benim uzunluk ölçüm. Siz tabii bunu daha uzun yapabilirsiniz ama o zaman her defasında ölçüyü ona göre ayarlamanız lazım. Ama benim için bu ölçü yeterli ve tam elimdeki tığa, tığı da metre gibi kullandığım için bana göre bu ölçü yeterli. Buradan başlayıp dibinde bitiriyorum. Ve yine on dört kez çeviriyorum. bir, iki sadece çeviriyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Tutuyorum. Çektiriyorum. Sonuncu sık iğneye battım. Elimle çektiriyorum bunu gördüğünüz gibi ve kaydırma yapacağım. Bir bıraktım. Elimle de şekil verdim. Artık bunun ayarını siz yapacaksınız. Bu ikili, bu dörtlü, yani dördüncüsünü bu şekilde burgu yaptım. Şimdi ben size sayı vermiyorum. Örneğin hep iki iki geldik. Üçüncüsünde yaptık. Sonda sayı tam gelmedi. Önemli değil. Siz e, fazlaysa bir kısımda fazla yapabilirsiniz. O fazlalıkları dağıtabilirsiniz. Zaten bir sayı veya iki sayı, sayı oynar. Hiç problem değil. Bu şekilde ayarlamayı rahatlıkla yapabilirsiniz. Son bir kez daha göstermek istiyorum. İlk başladığım gibi ikili. Ben buraya yaparken yaparken iki tane sık iğne, üçüncüsüne burgu yaptım. Yani ilk başladığım şekilde yaptım ama burada on iki kez ben burgu yapmıştım. Burada on dört kez yapınca daha güzel bence oldu. Siz ilk önce on iki yapın farklı bir yerde. Eğer burgu istediğiniz gibi ise okey, o şekilde devam edin. Ama e, bol geldi diye düşünüyorsanız benim yaptığım gibi on dört yapabilirsiniz. Bunu on beşe çıkarabilirsiniz. Hiç problem değil. Ama yaptığınız e, uzunluktaki burgunun uzunluğu ve sarmadaki e, uzunluk sayısı birbirine eşit olursa burası da aynı şekilde eşit gelir. E, aynı yapmıyorsanız e, eşit gelmez. Bu tamamen size kalmış bir şey. Birini uzun birini kısa da yapabilirsiniz. Tamamen dediğim gibi bu kullanımda görmek istediğiniz şekle bağlı. Sizin tercihinizle alakalı. Şimdi kaydırma yaptıktan sonra iki tane sık iğne yaptım.
Üçüncüsünde yani üç tane sık iğne yaptım. Üçüncüsünde burgu yaptım. Ben yaparken hep bu şekilde yaptım. Sonra ipi yine uzattım. Buradan başladı. Şurada bitirdim ve bu şekilde çeviriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Ben on iki yapmıştım. Şimdi on ikide göstereceğim size. Tuttum ipi. Üçüncü sık iğneye batıp kaydırma yaptım ve bunu bıraktım. Benim burgular bu şekilde oldu. Size gösterdiğim gördüğünüz gibi on dörtlü olan. Ama ben yaparken bu şekilde yaptım. Tekrar yine bir, iki, üç tane sık iğne, ipi uzatıyorum. Bitirdim. Çeviriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki çevirdim. Sonuncu, üçüncü sık iğneye battım ve ipi alıp kaydırma yaptım. Bunu da elimle düzelttim. Gördüğünüz gibi bu şekilde ilerledi. Benim sıra sonum buymuş. Sıra sonuna kadar birlikte gidelim. bir, iki, üç. Anlatmak istediğim buydu. Örneğin sırayı bitirmek istediğimde bir, iki, üç. Üçüncüsünü yapacağım. Burada bir tane sayı kaldı. Hiç problem değil. Şimdi onu göstereceğim size. bir, iki, üç. Sonuncu yere batmıyorum. Bu beklesin. Çektim. Uzattım. bir, on iki kez sarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Sadece çeviriyorum. Burada kendiliğinden burgu oluştu zaten. Tuttum. Sonuncu yere battım. Elimle burayı çektirdim. Ve kaydırma yaptım ve bıraktım. Sonuncu yere de sadece sık iğne yaptım. Sonrasında bir zincir çekip ipi kesiyorum. Ve Kelebeğin Rüyası tığ işi örtünün kenar bordürü bu şekilde. Kısa olan kenarları ben bu şekilde e, saçak yaptım. Diğer kenarları size gösterdiğim gibi boş bıraktım. Bu tabi sadece bu örtüyle sınırlı değil. Siz dilediğiniz yerde bunu kullanabilirsiniz. E, farklı yerlerdeki bordür çalışmalarında bunu değerlendirebilirsiniz elbette. Sonrasında ben tabi size göstermek için ipi kesmiyorum. Söküp <laughs> kullanacağım. Ee, bu şekilde örtüyü bitirmiş oldum.